Minişler Uçak Kabusu. İyi seyirler. Karamel, hadi sabah oldu, uyanma vakti. <gasps> 5 dakika daha lütfen. Sana bir müjdem vardı ama neyse. <gasps> Müjde mi? Ne müjdesi anne? Kalkmazsan söylemem. Tamam kalktım bak, ne müjdesi, hadi söyle lütfen. Peki söylüyorum. Yarın Fethiye'ye gideceğiz. Ne? Fethiye'ye mi gideceğiz? Evet, yarın uçakla Fethiye'ye gideceğiz. Bir dakika. Uçak mı? Evet, hadi eşyalarını hazırla. Uçak. Hayır. Hayır, olmaz. <laughs> Ölmek istemiyorum. Anne, bir şey söyleyebilir miyim? Evet, ne diyeceksin? Ben uçakla bir yere gidemem. Neden ki? Anneciğim istemiyorum, istemiyorum işte. Kızım alt tarafı bir uçağa bineceksin. Neden bu kadar korkuyorsun? Alt tarafı bir uçak. Alt tarafı bir uçak diyor. Alt tarafı bir uçak mı anne sence? Kızım saçma saçma şeyler kurma kafanda. Uçak düşmeyecek, merak etme. Uçağın düşeceği nereden çıktı? Ben senin huyunu biliyorum. Uçak düşecek diye korkuyorsun değil mi? Ay yo, korkmuyorum. O zaman korkmuyorsan eşyalarını hazırlardın. Hadi git. Üf ya, tamam korkuyorum. Kızım, uçaklar nadir nadir ihtimallerde düşerler. Her uçak düşecek değil ya. Nereden biliyorsun? Pilotlar eğitim aldığı için nadir ihtimallerde uçak düşürürler. Üf ya, tamam hazırlıyorum. Akşam olunca. Anne bunu da koy. Kızım yeter artık, bir şey koyma, bak sığmıyor. Ama ne yapayım ben de? Tamam hadi sen yat artık, çok geç oldu. Anne saat akşam 8. Olsun, yarın erken kalkacağız. 6'da kalkamayabilirsin. Tamam uyumaya çalışacağım. Üf. <gasps> Uykum gelmiş gerçekten. Ha? Neredeyim ben? Anne? Efendim kızım. Neredeyiz biz? Uçaktayız. Merak etme, düşmeyeceğiz. Evet evet, merak etmeyin. Kesinlikle düşmeyeceğiz. Aa, dümen koptu, hepimiz öleceğiz. Aa, öleceğiz. Kızım ne bağırıyorsun? Anne dümen kopmuş, sen ne bağırıyorsun diyorsun ya. Dümen kopmuş. Dümen mi? Dümen mi kopmuş? Yani galiba ben de çok fazla anlamadım ama. Anne sallanıyoruz. Tamam kızım merak etme, sallanıyor. Aa, ölüyoruz.
Kabus muydu? Uçak düştü. Kızım iyi misin? Anne ben kabus gördüm. Uçakla ilgili mi? Evet, nereden bildin? Kızım ben senin huyunu... Tamam anne biliyorsun, anladık. Sen benim huyumu biliyorsun. Tamam. He şöyle ya. Allah'ım şunu bir kafana kazı. Neyse hazırlan hadi gidelim. Anne ben gitmek istemiyorum. Anne ben istemiyorum. Ya istemiyorum yok, tamam mı? Hadi gidiyoruz. Hazırlandın mı? Bir dakika. Karamel çabuk ol. 10 dakika sonra. Heh, geldim. Ya iyi ki çabuk dedik ya. Ne yaptın tuvalette? Dişimi fırçaladım, sonra saçımı taradım, yüzümü yıkadım. Kızım bunları 5 dakikada yapman gerekirken neden 10 dakikada yapıyorsun? Üf, tamam ya abartmayın, hadi gidelim işte. Üf, tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Uçağa binince. Anne bak anlatamıyorum, uçak düşecek. Kızım uçak düşmeyecek bak, pilot abiye sorayım istersen. Tamam sor. Abisi. Heh efendim. Siz bugüne kadar kaç uçak düşürdünüz? 20 senedir çalışıyorum. Böyle bir 19 uçak falan düşürmüşümdür. Ne? Gerçekten mi? Yok ya ben onu sizin çocuğu korkutmamak için demiştim. Normalde ben 25 uçak falan düşürdüm. Ne? Kaç uçak düşürmüş anne? 19. Bak dedim ben sana 20. biz alacağız. Ya kızım yok öyle bir şey. Allah bilir onu. Bir saat sonra. Siz şuraya oturun. Ben şu bavulu koyacağım. Anne sana bir şey soracağım. Sor kızım. Biz nasıl düşmedik? Üf yahu kaç kere diyeceğim. Nadir ihtimal dedim ya. O zaman bunu kutlamalıyız anneciğim. Uçaktan düşmedik, inanabiliyor musun? Yaşasın. Hadi gir denize. Tamam. Denizde kaydırak var. <laughs> Ye yaşasın. Woohoo. Ah, çok güzel. Çekilin ben de geliyorum. Woohoo. Denizde oynayın diye top getirmiştim. Hadi alın.
Yahoo! Merhaba. Sizinle olan zamanımızın sonuna geldik arkadaşlar. Yani videomuzun sonuna geldik. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı, eğer beni seviyorsanız ve izliyorsanız da abone olmayı unutmayın lütfen. Tatiliniz umarım güzel geçmiştir. Hafta içi ve hafta sonu bir hafta tatildi. Ben de nihayet video çekecek zaman buldum. O zaman arkadaşlar sonraki videolarımda beni izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Ve bu arada uçaklardan korkmayın.